Se qualcuno accende il sigaro mentre mangio, glielo inficco in bocca, tranne che al duce.
Abim diyor ki, ben yemek yerken biri puro içerse onu boğazına sokarım. Tabii, Duce olunca durum farklı oluyor.
Duce, avvicinati. Vieni al tavolo. Parliamo ai ragazzi dei nostri progetti.
Organ işine giriyoruz.
Contrabbando di organi.
Bedir ve Angelika İstanbul'da bir İtalyan firması olarak bir buzhane açacaklar.
Vogliamo esportare salumi e carne di maiale lavorata. Vogliamo aprire un'agenzia di trasporto marittima, un'agenzia italiana.
İşlenmiş domuz eti ve şarküteri ihracat edeceğiz. Bir de bir deniz nakliyat şirketi kuracağız.
Şimdi benim özel hastanemi biliyorsunuz. Organlar oradan alınacak ve Bedir'in buzhanesinde saklanacak. Oradan da kardinalin özel uçaklarıyla yurt dışına kaçırılacak.
Gemicilik firması ise sözüm ona firmanın soğuk etlerini taşıyacak ama aslında mülteci kaçırma işi yapacak.
<laughs> Bravo, bravo. Şimdi Etiyopyalı ve Sri Lankalı mülteciler tırlarla getirilecek ve firmanın limandaki ambarında saklanacak.
Zamanı gelince mülteciler küçük gemilerle gönderilecek.
Mülteci ve organ ticareti tam size göre bir iş. Hı?
No, non è un lavoro da vecchia mafia. Ci vuole cura. C'è bisogno di dirigenti coraggiosi e di larga veduta, come voi.
Eski Türk mafyası işleri değil bunlar. İnce işler. Sizin gibi ufuklar geniş, akıllı, cesur yönetici gerekiyor.
Bir grappa rica ediyorum. Kan kokusundan sonra iyi gelir. Ferit'in ciğerini istiyorum. Bir de dizlerinin kıkırdaklarını. Dişlerimi temizleyeceğim.
Ee, acele etme. Hı? Önce biraz koşturalım. Ciğerleri temizlensin. Diğerini de düşündürelim. Beyni gelişsin.
Angelica, di cosa parlano? Compare Duce, cosa dici?
Noi turchi eh, adoriamo di le interiora, sì? Sì? Eh, parliamo di soffritto, eh, di fegato con cipolla, eh? Cardinale.
Mamma li turchi!